Söylüyorum. Deneme çekimlerimize devam ediyoruz. Dediğim gibi malumunuz 16 Haziran'da başlayacak olan Lig Bursa Elit Lig halı saha turnuvamızın yayınlarını canlı olarak YouTube kanalımızdan yapacağız. Bundan dolayı da arada bu şekilde deneme çekimleri yaparak kaliteyi arttırmaya çalışıyoruz. Bugün de Bursa'da esnaf arkadaşlarımızın kendi arasında yaptıkları müsabakayı canlı olarak çekerek eksiğimiz var mı canlı yayınla alakalı, daha neler katabiliriz bununla ilgili denemeler yapıyoruz arkadaşlar. İzleyen arkadaşlarımız olursa görüntüyle alakalı, kaliteyle alakalı sıkıntılar varsa, kusurlarımız varsa iletirseniz biz de bu konuda en azından iyileştirmelerimizi yapabiliriz. Bugün bu esnaf arkadaşlarımızın içinde turnuvaya katılan takımlardan arkadaşlar da var.
Nereye atıyorsun topu ya? Git. Git boş gitsene. Gitsene oğlum.
Kısmetse 16 Haziran'da Lig Bursa Elit Lig müsabakalarımız Altın Saban Halı Saha tesislerinde başlayacak. Altın Saban Halı Saha tesislerimiz de geçen hafta itibariyle yenilenme sürecine girmişti. Çok şükür bugün itibariyle halı saha yenileme işlemi tamamlandı. Bayram dolayısıyla maç programı zaten yapmadık. Bundan dolayı 16 Haziran itibariyle takımlarımız turnuvaya başlayacaklar. Altın Saban Başkanımız Fikret Başkanıma da teşekkür ediyorum. Gösterdikleri ilgi ve alakadan dolayı ve turnuvamıza da bu konuda sahip çıktılar. Bizler de inşallah elimizden geleni yapıp turnuvayı en iyi şekilde başlatıp en iyi şekilde herkesin memnun olabileceği bir şekilde bitirmek istiyoruz. Yayına yeniden arkadaşlar ara vereceğiz. Bir kontrollerimizi yapalım. Bir eksiğimiz var mı düzenlememiz gereken? Onunla alakalı yeniden bağlantıya geçeceğiz. Teşekkür ediyorum.